Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Efendim bugün konumuz gençler. Peki gençlerimiz gelecekten yana umutlu mu değil mi? Karamsarlar mı değiller mi? Veya gelecekten ne bekliyorlar? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Gelecekten beklentiniz nelerdir?
Ya benim gelecekle ilgili pek bir beklentim yok açıkçası.
Neden peki? Yani bu böyle bir düşünceye sevk eden oluşumlar ne olabilir sizin için?
Yani işsizlik falan, Türkiye'de okuyorum. Ekonomi gittikçe kötüleşiyor.
Ama tabii bunlar elbette ki dediğiniz gibi sorun ama daimi sorunlar değil. Yani birkaç sene sonra belki çok daha iyi bir durumda olabiliriz. Yani böyle çok erken de umudu kaybetmemek lazım.
Belki.
Bu açıdan baktığınız zaman en çok neyi hayal edersiniz, neyi olmak istersiniz?
En çok ne olmak isterdim? Abi bilmiyorum. Üniversiteyi kazansam işsiz kalacağımdan korkuyorum hala.
Tabii birçok yanlışlar da olabilir. Olmuyor diyemeyiz, oluyor da diyemeyiz. Kafa karıştıran birçok şeyler var. Fakat siz buradan mikrofonun aracılığımızla neler söylemek istersiniz bir Türk genci olarak neler bekliyorsunuz yetkililerden?
Öncelikleri bize verilmesinden yani daha mutlu oluruz yani. Yani bizden başka herkese yardımımız dokunuyor. Ben bunu demek istiyorum.
Tabii şimdi emek sarf etmek lazım.
Evet.
Yani umudu belki azalmış olan insanlara bunu anlatmak çok daha zor ama bence emek çok önemli, azim çok önemli. Bu açıdan kendinizi böyle azimsiz hissettiren en büyük sebep ne olabilir sizin için?
Ekonomi.
Başka?
Gerçekten. Yurt dışına çıkma hayalim falan vardı ama ekonomi kötü olduğu için maalesef.
Evet, kıymetli izleyiciler, bunu her defasında söylüyoruz. Bir önceki programda Z kuşağına mikrofonu uzatmıştık tabii haliyle. Onların da sorunlarını, gelecekle ilgili planlarını sormuştuk. Evet, ülkemizde kısmi olarak her dönem belli zamanlarda dönem dönem ekonomik sıkıntılar oluyor. Ancak lütfen bunlar umudunuzu kırmasın. Çünkü Türkiye coğrafi yapısı itibariyle gerçekten siyasi anlamda, ekonomik anlamda çok gelgitler yaşayan bir ülke. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Yani şartlar ne kadar kötüye giderse gitsin umudu kaybetmeyin. Eğer umudu kaybederseniz zaten her şeyi kaybetmiş olursunuz. Elbette ki gençlerimizi anlamak için bu konuları konuşuyoruz. Çünkü gençlerimiz şu anki mevcut yapıdan dolayı bu umutsuzluğa düştüler. Peki bu umudu, ya bu umutsuzluğu umuda nasıl çevirebiliriz? Temel amacımız bu aslında. İşte gençlere bunu anlatmamız lazım. Ben de temel gayem bu. Yani Kesinlikle umudu kaybetmeyin diyorum. Yani eğer umudunuzu kaybederseniz, bakın tarihte birçok örneği var. Yani her şey çok iyi şartlarda olduğu için insanlar başarılı olmadılar.
Kaybetmemeye.
Yani bu açıdan geleceğe yönelik umudunuzu yeşertecek olan en büyük şey ne olabilirsiniz? Sadece ekonomi mi? Yani ekonominiz iyi olursa çok daha iyi yerlere geleceksiniz.
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Peki ekonominiz iyi olmadan da iyi yerlere gelemeyecek misiniz?
Ya gelirim ama zor. Zor.
O zaman ben size söyleyeyim. Yani tarih boyunca çok daha zor şartlarda yaşayan insanlar oldu ama çok da büyük başarılar elde ettiler. Bu açıdan bakmanızı tavsiye ediyorum size.
Yani bilmiyorum. <laughs>
Yine de umudu kaybetmeyelim.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ne beklersiniz gelecekten?
Yani şöyle söyleyeyim, eskiden insanlar gelecekle alakalı yorumlar hakkında bilgiler verince insanlara herkes uçuk şeyler olduğunu söylüyordu. Şu anda filmlerde gördüğümüz uçuk şeyler gelecekte olabilir diye düşünüyorum. Bunun gibi şeyler düşünüyorum. Ama ya bu tabii ki de teknolojik açıdan bakıma daha farklı açılara bakarsak daha farklı şeyler düşünüyorum, evet.
Tabii şimdi gelecekle ilgili birçok plan önce kafada oluşuyor zaten. Daha sonra hayata geçiriliyor. Bugüne kadar hep böyleydi. Yani düne kadar uçak, helikopter buna benzer şeyleri düşünmek hayalden ibaretti ama şimdi var. Peki siz bir genç olarak, Türkiye'de yaşayan bir genç olarak gelecekten umutlu musunuz?
Şöyle söyleyeyim, yani hiçbir şey kesin değil tabii ki. Ama şu ana bakarsak tabii ki de iyi gidiyoruz. Böyle gitmeye devam edersek, gelişmeye devam edersek, pes etmezsek tabii ki de neden olmasın ki?
Tabii şimdi bazı gençlerimiz de maalesef umutsuz. Yani bu ekseriyette baktığımız zaman öyle. Bu umutsuzluğu neye bağlıyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, sosyal medyada herkes çoğunlukla aynı fikirde ve herkes umutsuz konuşuyor. Ama birazcık daha pozitif yaklaşırsak bu böyle konulara, işin bardağın dolu tarafından bakarsak her şey daha iyi olabilecek gibime geliyor. Yani bu kadar negatif düşünmeye hiç gerek yok bence.
Peki sizce birileri özellikle ve bilinçli olarak mı bu umutsuzluğu pompalıyor dersiniz?
Yani <laughs> bu konuda çok bir fikrim yok maalesef.
Peki sizin gelecekten beklentinizde ne olmak istersiniz ya da ne gibi projeleriniz var kafanızda?
Ya şöyle, ülkede şimdi ben sanatla ilgilenen biriyim. Resim çiziyorum ama ülkede çok fazla sanata değer verildiğini düşünmüyorum. Daha çok sanata, böyle resime, işte grafik tasarıma gibi şeylere değer verilse benim için geleceğim, benim geleceğim daha parlak olabilirdi tabii ki de ama maalesef bu ülkede bu çok normal değil. O yüzden ben daha çok yazılıma, şu an geleceğin yazılımda olduğunu düşünüyorum. O yüzden daha çok yazılıma dair mesleklere yönelmeyi tercih ediyorum şu anlık. Hedefim ona yönelik.
Peki size şöyle bir soru sorsam, umutlu musunuz ya da daha doğrusu şöyle, umutlu olduğunuz şey nedir veya umutsuz olan şey nedir? Sizi umutsuzluğa iten sebepler ne? Yine de buna rağmen umutlu kılan şeyler ne?
Yani şöyle umutlu kılan şeyler <laughs> nasıl söyleyebilirim? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Gelecek, yani benim yaşlarımdaki arkadaşlarım vesaire geleceğe umudu yurt dışında yaşamak, yurt dışına çıkmak istiyorlar. Umutlarını orada görüyorlar. Tabii ki de ülkede de gelişebiliriz ama bu birazcık şartlara bakarsak zor gibi geliyor herkese. Tabii ki de böyle olabilir ama geleceğe dair şöyle bir umudum var. Türkiye'nin hani bu gelecek bir gençliğin yurt dışına kaçmasının, yani kaçmak isteğinin yok olacağını düşünüyorum. İleride daha fazla gelişebileceğimizi ve artık yurt dışına gitme isteğinin yok olacağını düşünüyorum. Böyle bir umudum var ülkeye karşı. Çünkü gelişmeye çalışıyoruz, gelişiyoruz ve bu umudun eğer yitirirsek, tabii ki de pozitif düşünmeyi, böyle negatif düşünmeyi daha çok şey yaparsak böyle bir şey olacağını yani <laughs> anlatamadım.
Evet, güzel anlattınız.
Böyle bir şey olamaz. Tabii ki de negatif düşünmeyi, gençlerimizin de benim yaşımdaki arkadaşlarımın da negatif düşünmemesi gerek, pozitif düşünmesi gerek. Herkes karamsar, herkes bir depresyonda. Hani birazcık daha umutlu düşünürsek belki her şey daha iyi olabilir. Mesela sosyal medyada bir şey çıkıyor ve herkes araştırmadan ona inanıyor. Belki yalan. Hani birazcık araştırmak gerekiyor kesinlikle. Hani umutsuz bir şey olunca kesinlikle ülke hakkında veya herhangi bir şey hakkında, eğitim sistemi hakkında, herhangi bir şey hakkında umutsuz bir şey olunca herkes gidip onun üzerine gidiyor, ne bileyim umutsuz olduğunu düşünüyor. Hani diyor işte bu ülkenin haline böyle vesaire. Herkes bir karamsarlık içinde ama onu araştırsak, hani pozitif yönlerine baksak veya belki yalan bir haber. Herkes direkt buna inanıyor. Ya ben buna sinir oluyorum. Hani geçenlerde mesela Katarlı gençlerin tıp okuyabileceği hakkında bir şey çıktı. Ben buna inanmak istemedim. Çok sinirlendim. Ben tabii ki de siyaset konusunda böyle konularda tarafsız bakan bir, objektif bakan bir insanım ve ben buna çok sinirlendim. Böyle bir şey olmasını istemedim. Araştırdım, baktım, aileme sordum, arkadaşlarıma sordum. Çoğu insan buna inanmış. Sonra akşam sanırım bu haberi yayan haber sitesinden bir açıklama geldi. Böyle bir şey olmadığını, yalan haber olduğuna dair. Ama şu an çoğu arkadaşım bunlara hala inanıyor ve bunun ümitsizliğiyle sınava girdi hepsi. Birazcık araştırsalar, hemen inanmasalar belki her şey daha iyi olabilir. Yani bu kadar çok kendimizi yüklenmemize gerek yok. Bir şeyleri araştırsak her şey daha iyi olabilir.
Kesinlikle öyle. Çok da güzel konuştunuz. Bakın değerli izleyiciler, gerçekten de öyle. Bugün ülkemizde, hatta dünyanın birçok ülkesinde böyle sosyal medya aldı başını gidiyor. Yani bize katkısı olduğu kadar bence çok daha da zararı da oluyor maalesef. Bu da bize bağlı bir şey aslında. İşte gençlerimiz böyle bir ortamda yaşıyorlar. Her gün herkes bir şeyler konuşuyor ama maalesef kim yalan atarsa, kim iftira atarsa bu çok fazla popülist bir izleyici kitlesine hitap ediyor. Ama buna inanmakla inanmamak arasındaki fark size düşüyor aslında. Tamamen problem bizde yani. Türkçesi bu.
Lütfen her bilgiyi doğru olarak algılamayın. Her doğruyu söyleni acaba yalan mı söylüyor diye de sorgulayın. Yani bu sorguyu biz yapmadığımız zaman gençlerimiz böyle yalanlarla, iftiralarla veya doğruya yakın söylemlerle kafaları karman çurman oluyor. Bir diğer konu umut veya umutsuzluk. Şimdi bazı gençler özellikle diyor ki işte ekonomik sıkıntılar var, şunlar var, bunlar var. Bugüne kadar ülkemizde hiçbir ekonomik sıkıntı yaşanmadı. Yani bu ilk defa mı başımıza geliyor? Çok daha kötü anlar yaşadık biz. Bugüne kadar yetiştirdiğimiz birçok başarılı insan köyde çobanlık yaparak belki de bugünlere geldi. Yani sadece her şeyi ekonomik durumun iyi olmasına bağlamak da bence yanlış bir kavram, yanlış bir düşünce. O yüzden siyasilere de büyük görevler düşüyor. İşte hanımefendi de ifade ettiği gibi genç kızımızın, bakın ne diyor? Katar olayından bir takım karalamalar yapılmaya çalışıldı ki hakeza şu an Kılıçdaroğlu hala özür dilemiş veya tweetini silmiş değil. Ama bunlar bakın ülke gençliğimizi, yani geleceğimizi etkileyen unsurlar. Yani bu güzel gençlerimizin kafalarını bulandırmaya kimin ne hakkı var? Bu yüzden sosyal medyayı özellikle gençlere söylüyorum. Zaten anlayan anlıyor, bilen biliyor ama gençler lütfen her okuduğunuz bilginin doğru olup olmadığını lütfen irdeleyin. Çünkü çok fazla yanlış bilgiler dönüyor. Peki tam da bu bağlamda özellikle dedik ya işte gençler ekonomimiz çok kötü diyor, umutsuzluğa düştüklerini ifade ediyorlar. Sizce umudu paraya mı bağlamak lazım? Sadece para olunca mı içimizden büyük bilim adamları, büyük sanatçılar çıkacak? Bu mudur? Yani her şey para mıdır sizce?
Şöyle söylemem gerek, bu insanın tamamen karakteriyle alakalı bir şey bence. Çünkü şimdi kimi insan vardır mutlu olacağı yerde mutlu olur. Kimi insan vardır para olan bir meslekte mutlu olur. Mesela ben atıyorum geleceği şimdi her şey paraya bağlı değil. Mesela şöyle söyleyebilirim, para kazanabileceğim ama hem de mutlu olabileceğim bir iş herkes ister tabii ki de. Ben de böyle bir iş istiyorum. Hani bunun ortası bence düzgün olan. Her şey tabii ki de para değil. Bazı insanlar vardır. Mesela ben diyorum şu an sanatta para yok ama sanatı yapıp gerçekten az para kazanıp çok mutlu olacak insanlar var. Bu tamamen kişinin kendi isteğine bağlı bir şey bence. Kimse bunun bir yargılamasını yapmamalı. Çünkü böyle olmalı, şöyle olmalı. Kişinin kendi kararı, kişinin kendi düşünceleri vesaire bana göre.
Evet, kesinlikle öyle. Tabii değerli izleyiciler, yani hep söylüyoruz, yine söyleyelim, ifade edelim. Çünkü gençlerimiz gerçekten büyük bir boşluk içerisinde şu anda. Bu da sosyal medyanın maalesef ortaya koymuş olduğu tezler yüzünden. Yani birisi bir tweet atıyor, herkes arkasından ya beğeniyor ya da bir yorum yapıyor. Tabii bunlar olması gereken şeyler ama siz bir yalana prim verirseniz hakikati yok edersiniz. Ama esasında hakikat yok olmaz. Yok olan sizin gençliğiniz olur, geleceğiniz olur. Bütün bunların, bütün bu olumsuzlukların olmaması için araştıracağız. Yani bugüne kadar ekonomik durumu çok kötü olduğu için okumayan insan yoktur aramızda. Çok azdır ama ısrar eden, azmeden ve kararından vazgeçmeyen insanlar çok dünyaya ve kendi dünyasına da büyük katkıları olmuştur. Bununla, tarihte bununla ilgili birçok örnek mutlaka vardır. Peki son olarak özellikle gençlere bir mesajınız var mı bu konuda? Yani çünkü gerçekten umutsuz olduklarını görüyoruz. Siz de o ortam içerisindesiniz. Onlara umut hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle şu an atıyorum sizin yurt dışına çıkıp böyle yurt dışında okuma hayalleriniz varsa tabii ki de bunu gerçekleştirmek için uğraşabilirsiniz. Hani bu gayet normal bir şey. Şu an çünkü Türkiye'de tabii ki de bir şeyi başarmak hani sizin hayalinize göre olası olmayabilir. Bunu yapabilirsiniz ama Türkiye'ye geleceğe dönük ümitlerinizi vesaire kesmeyin. Her şey ne zaman, neyin ne zaman olacak hiçbir şekilde belli değil. Belki gelişeceğiz, belki gelişmeyeceğiz. Umutsuz düşünmeyin. Her zaman pozitif düşünün. Tabii ben şu an şey yapabilirim, pozitif düşünün, pozitif düşünün. Hani yapamıyor olabilirsiniz tabii ki de şu an sanki çok kolay bir şeymiş gibi konuşuyorum ama tabii ki kötü düşünürseniz kötü olur. Bunu herkes tabii ki de klasik konuşuyorum ama kesinlikle yapabileceğinizi yapın ve hayallerinizin peşinden gidin. Ama tabii ki de bunu düşünerek yapın. Mesela çok az para kazanıp belki hayallerinizi, hayalinizdeki mesleği gerçekleştirip belki mutlu olamayacaksınız. Bu para mevzusunda tabii ki de aklınızdan çıkarmayın. Bunun gibi söylüyorum. Hani iyice düşünün. Hem hayallerinizden vazgeçmeyin hem de birazcık realistik düşünün. Ama çok fazla da realistik düşünüp kendinizi karartmayın. Tek de yani bunun gibi.
Peki son olarak özellikle bizi izleyen devletin üst kademesine bir mesajınız var mı? Ne gibi beklentiniz var? Sizin için neler yapsınlar önünüz açılması açısından?
Önümüzün açılması açısından. Tabii de gençleri daha çok umursamaları bizim için daha iyi olur tabii ki. Ama bunun da şeyini bir şey kapsamında. Şimdi gençler şöyle vardır. Mantıklı konuşarak verilere dayalı mantıklı bir şekilde olası konuşan gençler vardır. Bir de çok uçuk böyle hani sanki okul olmasın gibi konuşan kişiler vardır. Ciddiye alınması kişileri, ciddiye alınması gereken gençleri ciddiye almalarını tabii ki de öneririm. Ama böyle çok uçuk olan gençleri zaten ciddiye alacaklarını düşünmüyorum. Benim çevremde mesela böyle realistik düşüncelere dayalı gençler var. Mesela kendimim tabii ki de benim de çok şeyim var. Sanata değer verilmemesi gibi. Mesela ben gidip yurt dışında başka bir ülkede daha çok para kazanabilirim bu resim yeteneğimle ama bu ülkede çok yapabileceğim bir şey yok. Dijital artla, dijital sanatla daha doğrusu pardon. Dijital sanatla şey yapabilirim, hani böyle logo tasarım yaparak para kazanabilirim ama ne kadar? Mesela ülkemizde dijital sanat yapan insanlara bile çok az para veriliyor. Adama diyorlar işte sen bu şekilde bu özellikle şeyler yapacaksın, işte bu tarzda yapacaksın, şu renkleri kullanacaksın, bu tonları gideceksin, şu çizgi aralığında yapacaksın, şu tarzda yapacaksın. Bir sürü şey sayıyorlar adama ve adamın aldığı fiyat 150, 50 belki. Hani bunun olmaması gerek. Bu tabii birazcık milletimizle alakalı şeyler tabii ki ama bunun gibi mesela hani sanata daha çok değer verilip, sadece sanat açısından söylemiyorum, müzik vesaire bunun gibi şeyler. Bunlar da değil sadece. Tıp okuyup böyle meslek olamayan çok insan var mesela. Hani bunun gibi özellikle bu negatif düşünme özellik bizim kendimize düzeltmemiz gerekiyor. Birazcık daha pozitif düşünebiliriz. Mesela geliyor biri çıkıyor.
Sosyal medyada diyor ki işte ben şu şeyi okudum, şöyle yaptım ama şunu alamadım. Belki yalan söylüyor. Hani böyle kendimizi umudumuza kırmamamız lazım. Gerçektir belki ama böyle şeyleri özellikle bakarak, özellikle karşımıza çıkarttıkları için böyle psikolojimizi bozmaya hiçbir şekilde gerek yok. Mesela ben de şu an geleceğim hakkında çok kaygım var. Ülkemde çok fazla bir şey olamayacağımı vesaire düşünüyorum ama bunu yenmeye çalışıyorum mesela. Böyle düşünüyorum. Pozitif düşünürsem illaki bir mesleğim olacak. Para kazanmazsam belki geleceğim olmayacak. Hani bunlar gibi şeyler çok fazla kafaya takmaktansa birazcık araştırıp gerçek bilgilerle kendi kafamızı daha iyi doldurabiliriz.
Kesinlikle öyle. Tabii kıymetli izleyiciler, işte gençler aslında önlerinin açılmasını istiyorlar. Yani tek sonuç bu. Bunun için de yetkililerin yapması gereken birçok görev var ki zaten bunun birçoğu yapılıyor ama tabii yeterli mi değil. Mesela benim en çok dikkat çektiğim ülkemize mesela biliyorsunuz bir öğrencinin hayatı yaklaşık 20 yıl. Yani ilk orta lise ve üniversiteye sayarsanız 16 yıl okulda geçiyor. Dershanedir, şudur budur derken 20 yılı buluyor. Peki 20 yılda bir öğrenci 20 yıllık hayatının sonunda bir lisans anlamında bir dil öğrenebiliyor mu? Maalesef öğrenemiyor. Ama bir kursa giderse belki bunu bir yılda pekiştirebilir. Peki bir kursun bir yılda verdiği eğitimi Milli Eğitim Bakanlığımız mesela bunu 20 yılda öğrencilere niye veremiyor? Bunu sorgulayabiliriz mesela. Yani 21. yüzyıldayız. 20 yıl akademik bir hayatı var ama bir tane dil bilgisi yok. Yani demek ki burada bir sıkıntı var. Bu yüzden yani buna benzer birçok problemimiz var. Bunları da aşmamız, ivedilikle aşmamız gerekiyor. Çünkü gençlerimiz gerçekten gelecekten yana kaygılılar. Ellerinde kalan bir tek umutları var ki gördüğümüz kadarıyla bu umutsuzluğa doğru gark olmuş durumda. Ama bu umutsuzluğu lütfen umuda kanat açması için elimizden geleni yapalım. Temel mesele bu. Efendim çok teşekkür ederiz. İnşallah umudunuzu yaşatacak alanlarla karşılaşırsınız, insanlarla karşılaşırsınız ve vazgeçmezsiniz. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Umarım dediklerimi, anlattıklarımı ben de başarabilirim. Çalışıyorum zaten. Önerdiğim, söylediğim şeyleri ben de yapmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim size de bana söz hakkı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim bugün de biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.